Bugün size Steam Remote Play'i nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Yani uzaktan oyun diyelim, değil mi? Bunun için telefonda olmamız gerekiyor. Bu yüzden telefondan gösteriyorum. Bilgisayarda Steam'e girip aynı Wi-Fi ağına bağlanmanız lazım. İşte telefon ve tabii ki bilgisayar. Sonra App Store veya Play Market'e girip Steam Link'i indirin ve açın. İşte oyunun zaten açık olduğunu görüyoruz ve Start Playing'e tıklıyoruz. Sonra bilgisayarınızda bir onay penceresi çıkacak. Bunu kabul edip oynamaya başlayabilirsiniz. Belki onaylamanıza bile gerek kalmaz. Şimdi göreceğiz. İşte şu anda bilgisayarımda başlatılıyor. Bilgisayarda sadece Steam'in açık olması yeterli. Bu kadar. İşte sonra kendiliğinden açılacak. Şu an kayıt yapıyorum. Bu yüzden biraz takılıyor. Bir kez daha deneyeyim. Belki bu sefer olur. İşte oyunum çalışıyor. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.